Oluyor. Ev. Ev. İsa Mesih de gerçek tapınak derken bir türlü ev oldu. Tapınak olmadan babası onun içinde kalamazdı. Daha önce kalamazdı. Yani babasıyla söz eşit olduğu zaman babası onun içinde kalamazdı. Ama şimdi beden aldı, insan oldu. Ona göre babası İsa Mesih'in içinde kalabilirdi. Kalabilirdi. Tıpkı bunun gibi biz de tapınak olduk. Kısaca sen tapınaksın, sen tapınaksın, sen, sen, sen. Hepimiz tapınağız. İçimizde tahta duruyor. Ama biri orada oturmadığı sürece boş tapınak. Boş tapınak. Yani sen bir yani 그 inşaatçı olarak ev, e, ev inşa ediyorsun. Yani kendin orada oturmak istiyorsun. Ya çok güzel e, e, ev bu şey, e, yaptın ya. Ondan sonra sen o ev bit, bitirip e, bitirdikten sonra hemen dış, e, dış ülkeye gitmek zorunda kaldın. Ona göre orada hiç tek bir gün bile oturmayıp dışarı çıktın, değil mi? Ondan sonra o dış ülkeye gidip devam ediyordun. Evet. Ya çok sen, senin başına çok kötü kötü olay çıktı. Sen öldün. O zaman kendin için o evi yaptın ama tek bir gün bile o evi sen kendin için kullanmadın, değil mi? Ya çok kötü ya. Tıpkı bunun gibi sen yeniden doğdun. Sen İsa Mesih'in tapınağı oldun diyorum. Tapınak, ol, tapınağı oldun diyorum. O zaman senin yüreğinde İsa Mesih oturmak gerekiyor. Yeah. Diyorum ki tapınak olarak hepimiz kurtuluyoruz. Kurtulduk zaten. Cennette oluruz. Ama İsa Mesih'in oturmadığı tapınak var ya. Oturmadığı ev var ya. Evet. Boş ev. Boş. Boş ev. Cennette ne olacak? Cennette. Şunu diyorum size. Şunu demek istiyorum. Bakın şimdi siz burada olan herkes kendi irademiz var ya. Kendi isteklerimiz var ya. Bunu gerçekten bedenden olduğunu yoksa Tanrı'dan olduğunu biz bazen ayrım etmiyoruz. Ayrım etmiyoruz. Ona göre Bazen ayırt edemiyoruz. He, bedenimden ol, oldu mu yoksa Tanrı'dan oldu mu? Bazen ben bunu istiyorum, ben şunu istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum. Aa, ondan nefret ediyorum. Bu benden mi yoksa Tanrı'dan mı? Tanrı sana ondan nefret et dedi mi? Onunla küs dedi mi ona? Onunla küs. O zaman küsebilirsin. Değil mi? Aa, bazen Tanrı bize şöyle konuşuyor. Sen artık kötü ruhuyla küs diyorlar. Diyor bazen bize. O zaman sen şamansın, sen büyücüsün. Her gün kötüyle konuşuyorsun ama Tanrı sana dedi ya, kötü ruhla küs dedi. O zaman kötü ruhla küsebilirsin. Tıpkı bunun gibi biz de imanlı olup yani herhangi arkadaş olsun, herhangi insanla sen küseceksin diye Tanrı bize emir verirken küselim. Ama onun emri olmadan ya bu Tanrı'nın mı? Tabii ki hayır. O zaman biz, biz varken biz bu tapınağın sahibi değiliz. Tapınağın sahibi İsa Mesih. Onun tahtı duruyor. Ama kendimiz yani bedenimizin sahibi olarak yani kendi irade veriyoruz, kendi karar pardon kendi karar veriyoruz. Kendi irademize göre, kendi isteklerimize göre devam ettiği zaman sürekli içimizde olan tahtamız boş duruyor. Asıl sahibi Efendimiz oturamaz. Çünkü sahibi olmayan biri sahibi gibi devam ediyor, davranıyor. Öyle olduğu için asıl sahibi Efendimiz oturamaz. Sadece tapınak boş, ev boş, boş, boş duruyor. Ona göre gerçekten biz, yani siz düşündünüz mü? Mesela yani 그 birinci Korintiler üçüncü bölüm üçüncü bölüm az önce bahsettim de üçüncü bölümde şöyle var ya, bakın üçüncü bölüm on altı, Tanrı'nın tapınağı olduğunuz, Tanrı'nın ruhunun sizde yaşadığını bilmiyor musunuz? Kim Tanrı'nın tapınağını yıkarsa Tanrı da onu yıkacak. Çünkü Tanrı'nın tapınağı kutsaldır ve tapınak sizsiniz. Yani burada Yıkarsa diyor. Yani Tanrı'nın tapınağı yıkabilir mi? Tanrı koruyamaz mı? Ama diyorum ki gerçekten biz yıkayabiliriz. Tanrı'nın tapınağı yıkabiliriz. Nasıl? Sürekli gerçek Efendimiz kabul etmiyoruz. Biz devam ediyoruz. İlk başta size örnek verdiğim gibi yani sürekli günah işliyorum, günah işliyorum, günah işliyorum ama o zaman bir gün İsa'yı reddetme, İsa'yı artık Rab olarak kabul etmemeye başlayabiliriz. Tamamen Tanrı'nın tapınağı Tanrı yıkabilirken biz yıkabiliriz. Sadece Tanrı yıkabilir, şeytan yıkamaz. Ama biz yıkabiliriz. Gerçekten böyle. Ona göre diyorum, sen istemeyerek Türk olarak dünyaya geldin, istemeyerek kadın olarak, istemeyerek erkek olarak dünyaya doğdun. Aynı şekilde sen İsa ile bağlantı olup yeniden doğdun ve o günden itibaren imanlısın, Tanrı'nın tapınağı oldun. Sen seçme hakkın yok. Sen Tanrı'nın tapınağı oldun. Aa, olmaz olmaz. Ben sadece cennette gideceğim. Tanrı'nın tapınağı olmak istemiyorum. Öyle yok. Değil mi? Değil mi? Ya senin anne baban Türk olduğu için sen Türksün değil mi? Ya senin annen baban Afrikalı olsaydı sen Somali'de doğ, doğ, doğabilirdin değil mi? Öyle biraz şey ola, olacaktın değil mi? He? Hı? Sen uzak doğuda şey olabilirdin değil mi? Hı? Ama burada doğdun değil mi? Anne baban Türk. Ona sen Türksün. Öyle. Bakın aynı şekilde şimdi İsa Mesih kan akarak seni satın aldı. Sen ona onu ona ait olmaya başladın. Ait oldun sen. Onun. Bu bedenin artık senin değil, onun. Onun oldu. Benim bedenim benim değil. Ama benim gibi e, istediğim her yerde kullanmaya devam ediyorum. O zaman bir gün gerçekten ben İsa'yı reddedebilirim. Reddedebilirim. Aa, o Rab'de ben ya sürekli kendi e, Rab olarak dünyada yaşadım. O zaman şeytan seni oldukça güzelce, iyice aldatacak. Aldatabilir. Evet, sürekli ben yani e, efendim benim, benim yani bu ben yönetiyorum, bu ben, benim hayatım ben yönetiyorum. Her şey benim istediğime göre dediği zaman imanlı olup da öyle olduğu zaman şeytan oldukça zamanında seni aldatıyor, aldatıyor, aldatıyor. En son ne olacak?
Sen artık Rab, aa, İsa Mesih ben görmedim. Onu görmedim. Evet. Nedir? En son aslında şeytan arkanda duruyor, arkanda duruyor. Şeytanı görmüyorsun ama şeytana tapınmaya başladı. Ya benim istediğime göre diyorsun ama aslında şeytana tapınıyorsun. Öyle. Öyle. Gerçekten bunun için biz gerçekten Tanrı'nın tapınak olduk, olduktan sonra biz ona tapınıyoruz. Evet, zamanla zamanla zorluk çekiyoruz. Ya benim isteğim bu iken Tanrı başka bir şey istiyor. Ya o zaman ben ya, istemiyorum, istemiyorum. Ama sen zamanında öğreneceksin ki Tanrı'nın isteği seninkinde, senin, seninki olarak düşündüğü bir şeyden senin için daha yararlı. Zamanında öğreneceksin. Çünkü sen sadece senin bedenini sevebilirsin. Ama İsa Mesih senin asıl varlığı tümüyle seni seviyor. Seni seviyor. Biz onun tapınağı olarak onun taht, tahtı, tahtını boşuna değil, boş olarak değil, gerçekten o otursun. Yani ben benim ya ben benim düşündüğüme, benim düşünceme göre sonra geleceğim ama o beni durdurabilir. Durduracak. O zaman ben duruyorum. Mesela bu şekilde artık biz değiştik. Biz kendi karar vermiyoruz. Yani herhangi bir şirkette, hükümette, her yerde mesela bir işçi kendi karar veriyor. Patron varken, başkan varken kendi karar veriyor. Yani şirkette sen çalışıyorsun, patrona hiç sormadan. Evet, ben yarın izinliyim, haber olsun, gelmiyorum, beni bekleme. Güle güle. Yarın sen evde olursun, kendin karar verdin. Evet, ertesi gün şirketine senin masanın yok. Çünkü kaldırıldı, değil mi? Patron sana ne, de, de, ne diyecek? Sen ya iki gün önce güle güle dedin ya, ben de güle güle sandım ya. Değil mi? Tık öyle olacak. Gerçekten. Bu dünyada bile böyle. Sevgili Tanrımız gerçekten bizimle beraber bizde oturmak istiyor, kalmak istiyor. Ona göre tapınak yaptı. İsa Mesih kendisi bizimle beraber olmak istiyor ve onun bütün buyrukları bize yararlı diyorum. Bizi, bizi seven kişinin buyrukları bizi daha çok güzel, iyi yere, bizi daha çok güzel yere yönlendiriyor, bizi değiştiriyor. Eskiye göre daha güzelleştir mesela.
Ya değil mi? Yani şimdi e, şimdi var şeyler var. E, ben de eskiye göre daha iyi oldum. Eskiye göre. Neden? Yani yine zorluk çekiyorum da. Yani benliğim iste, istekleri varken Tanrı'nın istekleri var ya. Tanrı'nın isteklerini kabul etmek bazen, bazen zorluk çekiyorum. Ama yine de bunları benim için iyi olduğunu kabul ediyorum. Zorla kabul ediyorum bazen. Ama zamanında iyileşiyorum. Her konuda. Böyle. Tıpkı bunun gibi biz de evet şimdilik artık çok basitçe, çok kolayca tek bir şey kabul edelim. İmanla. İmanla. Evet. Beni tekrarlayabilirsiniz. Ben. Ben.
Ben.
Ben.
Ben.
Sen değil, ben.
Ben.
Ben. Artık Tanrı'nın tapınağı oldum.
Artık Tanrı'nın tapınağı
oldum.
Ben Tanrı'nın tapınağım.
Ben Tanrı'nın tapınağım.
Boş tapınak olmak istemiyorum.
Boş tapınak
Tanrı sen bende kal.
Tanrı sen bende kal.
İsa Mesih sen bende kal.
İsa Mesih sen de bende kal.
Senin taht bende duruyor.
Senin tahtı bende duruyor.
Sen burada ol.
Sen burada ol.
Benim efendim olarak.
Benim efendi olarak.
Beni yönlendir.
Beni yönlendir.
Beni yetiştir.
Beni yetiştir.
Beni büyüt.
Beni büyüt.
Senin istediğine göre.
Senin istediğine göre.
Beni yap.
Beni yap.
Sen, ben seninim.
Ben seninim.
Ben senin tapınağım.
Ben senin tapınağım.
Sana teşekkür ediyorum.
Sana teşekkür ediyorum.
Dua edelim mi?